Ya siktir git dedim, amına koyalım. Harbiden böyle dedim.
Kaç kişi var orada?
100 kişi, 200 kişi, 300 kişi belki de. Siktir git lan dedim, senin amına koyalım lan dedim.
White geliyor iki kişi.
Ananı şansını sikeyim.
Mantık öldü. Diffuser bende.
Sen daha var, geliyor. 5. Yapma, kaçırırsan sıkma. Bekle, onu şeye bas.
Buradan deneyim mi?
Bekle.
Yani yoğun bakıma dalıyorum. Abi ben burada çalışmıyorum. Aşağıya iniyoruz acile. Ben burada çalışmıyorum. Ulan dedim ne arakıyorsunuz amına koyduğumun yerinde? Ne yapıyorsunuz burada yani madem burada çalışmıyorsunuz? Kime sorsam böyle amına koyayım.
Amına soktuğumun adamı ya.
Oğlum cevap verme, kudursun.
Orospunun evladı, arvadını siktiğimin çocuğu. Be, he? Arvadını siktiğimin çocuğu. Arvadını siktiğim.